Korku oyunlarıyla aram pek iyi değildir. Daha önce FNAF 1 ve 2'yi oynadım ve sevmiştim de. Oynarken ne kadar korksam da oynaması keyifliydi. Outlast'ı oynadım. Aynı şekilde videosunu yapmayı planladığım bir oyun. Fakat buysa bambaşka bir şey. Oynarken altıma sıçtığım Visage adındaki bu oyunda bir adamın öldükten sonra Araf'ta sıkışıp günahları için cezalandırılma hikayesini ve onun yüzünden bu hale gelmiş 3 tane aynı durumdaki insanın hikayelerini inceliyoruz. Adamın önce ailesiyle arasının açılmasının ve sonra da onlarca yıl boyunca suçluluk duygusuyla kendini içkiye ve haplara verip kimseyle konuşmamasının sebebi ise çok derin bir konu ve CIA'nin 1960'larda yaptığı gerçek deneylere dayanıyor. Oyunun başında karakterimizin yani Dwayne Anderson'ın elindeki silahı önce sırasıyla karısına ve çocuklarına, sonra kendisine doğrultup ateşlediğini görüyoruz. Tekrar gözünü açtığında karanlık bir odada siyah bir lekenin üzerindeyiz. Dışarı çıktığımızda burası bizim evimiz. Neredeyse tüm olaylar evin içinde geçiyor. Çalan telefonu açtığımızda komşumuz birkaç gündür bizden haber alamadığı için meraklandığını söylüyor. Radyoda ise kendi haberimizi ve ailemizin ölümünü duyuyoruz. Evin içinde her yerde Hazreti İsa heykelleri ve portreleri var. Bu da karakterimiz hakkında bize bilgi veriyor. Karakterimiz Katolik mezhebine bağlı bir Hristiyan ve onun inancına göre insanlar öldüklerinde direkt cennete veya cehenneme gitmezler. Önce Araf adı verilen yerde işledikleri günahlar için cezalandırılırlar ve en sonunda affedilip cennete giderler. Yani oyun boyunca yaptığımız her şey, yediğimiz tüm jumpscare'lar ve çektiğimiz tüm acılar, işlediğimiz günahların bir cezası. Ve evde sürekli olan paranormal olayların sebebi de bu. Ayrıca evdeki tüm saatler 3.33'ü gösteriyor. Yani 333 sayısına işaret ediyor. Bu sayı ise birçok inanışta melek sayısını, iyiliği ve korumayı temsil ediyor. Ayrıca Hristiyanlıktaki baba oğul kutsal ruh inancını temsil ediyor. Sürekli bir şeyler görüyoruz ve karanlıkta kalmamamız gerek, yoksa karakter kafayı yemeye başlıyor. Ve bulunduğu chapter'a göre birisi tarafından geri dönüşü olmayacak şekilde öldürülüyor. Bunun için mumları ve çakmakları kullanıyor. Kendimize güvende olacağımız aydınlık alanlar sağlıyoruz ve evin her yerinde bulabileceğimiz hapları kullanarak da delirmeye yaklaştığımızda kendimizi rahatlatıp uyuşturuyoruz. Günahımıza gelecek olursak, biz bir şirkette çalışan bir bilim adamıyız. Bir kimyageriz. Ve bu şirkette yapılan işler çok masum değil. Çalıştığımız yer insanların içtiği şebeke suyuna çeşitli maddeler katarak onların beynini yıkamaya ve kendi amaçları için kullanmaya çalıştığı deneyler yapıyor. Zihinsel hastalığı olan insanlara ilaç olarak bu maddelerden veriyor ve bu maddelere maruz kaldıklarında daha da hastalanıyorlar. Sağlıklı insanlar şebeke suyundan içtiği için bir yerden sonra onlar da delirmeye başlıyor. Halüsinasyonlar görüyor. Hatta ölüyor. Yaptığımız işin farkındayız ama sözleşmeler olduğu için ve bizi zorla çalıştırdıkları için kimseye bir şey anlatamıyoruz. Ne karımıza ne çocuklarımıza. Onlarla aramız gitgide açılıyor. Uzun bir süre boyunca neredeyse hiç konuşmuyoruz. Tek yaptığımız alkol alarak yaşadıklarımızı hafifletmeye çalışmak, uzaklaşmak. Gitgide daha kötü hale geliyoruz. İlaçlar kullanıyoruz ama fayda etmiyor. En sonunda yaptıklarımıza dayanamayıp herkesin acısına son veriyoruz.
Evi gezdiğimizde dua etmek için ayrılan bir bölümde 3 tane boş kase görüyoruz. Karakterimiz Katolik mezhebine bağlı bir Hristiyan. Boş kaseler de burada devreye giriyor. Araftan kurtulup affedilmemiz için önce evimizde yaşamış ve bu deneyler yüzünden deliren ve hayatlarını kaybeden 3 kişinin yaşadıklarına tanık olmalıyız ve onları anlamalıyız. Bizim ölümümüz 1985'te yaşanıyor. Diğer olayları yaşayanlar ise sırasıyla 1961'de Lucy adındaki küçük bir kız çocuğu, 1962 yılında Dolores adındaki yaşlı bir kadın, 1970 yılında Rakan adındaki 28 yaşında bir adam. İlk kurban olan Lucy adındaki küçük kıza baktığımızda ailesinin tek çocuğu ve başlarda normal bir hayatları var. Her çocuk gibi oyuncaklar oynuyor, odası oyuncaklarla dolu, resimler çizip boyamalar yapıyor ve ailesiyle vakit geçiriyor. Ağaç evde oyunlar oynuyor ve Pico adında evcil bir kuşu var. Bir zaman sonra küçük kız televizyondan ve radyodan kendisiyle konuşmaya başlayan birini duyuyor. Merhaba Lucy, arkadaş olmak istiyorum. Bölüm boyunca olayları çözmeye çalışırken bu canavardan kaçıyoruz ve ışıklar yardımıyla bize ulaşmasını engelliyoruz. Gölgelerdeki canavar sürekli Lucy ile konuşuyor. Ona bir şeyler yaptırıyor. Ve en sonunda Lucy'ye evcil kuşunun kafasını koparttırıyor. Kızın çizdiği resimlerde de bu olayları görebiliyoruz. Ailesi kızının sorunları hakkında endişelenmeye başlıyor. Kızlarını doktora götürüyorlar ve doktor Lucy'ye iğne şeklinde ilaçlar yazıyor. Bu durumdan rahatsız olsalar da kızlarının iyileşmesi umuduyla o iğneleri yapıyorlar.
I think we should see a professional. <sighs> You heard the diagnostic.
Couldn't they just give us pills like everyone else? How can a child trust a parent that thrusts needles up their arms? This new doctor clearly doesn't know anything about parenting. I don't want their help anymore. Imaginary friends and all these weird behaviors.
Hala arkadaşlar, tüm o garip davranışlar.
She doesn't even call me mom anymore!
They're just trying to help. It's not their fault. Even before we sought their help, she had problems. She killed Pico, for fuck's sake!
Kızın iğnelerden ne kadar rahatsız olduğunu görebiliyoruz ve onu düzeltmek yerine daha da karanlığa çekiyor. Bir yerden sonra annesine anne bile dememeye başlıyor. En sonunda ise kafasındaki sesler onu banyoya kilitliyor. Ailesi ne kadar çabalayıp içeri girmeye ve engellemeye çalışsa da kız canavar tarafından kontrol ediliyor ve kendi çenesini vücudundan ayırarak oracıkta can veriyor. Uyandığımızda bölüm bitmiş oluyor ve kendimizi tekrar evde buluyoruz. İlk cezamızı çektik. Kasenin üzerine bırakacağımız kalıntının yanı sıra bir de üzerinde gurur yazan bir video kaset alıyoruz. Bu video kasetler oyunu tamamlayıp bu cehennemden kurtulmamız için gerekli. Onları da birazdan anlatacağım. 1962 yılında geçen ikinci bölüm Dolores adındaki yaşlı bir kadın ve kocası George'u anlatıyor. İkilinin bir de bebekleri var. Eve taşınmalarından sonra Dolores'te şizofreni, anksiyete, bipolar bozukluk ve paranoya gibi hastalıklar beliriyor. Kocası George onunla ilgilenmeye çalışsa da gitgide daha kötüye giden Dolores, zapt edilmez birisi haline geliyor.
I fear the Dolores is getting worse by the day. Her temperaments are extremely bipolar. It's getting harder to cope with her outbursts, but my love for her is strong still, and I'll do whatever it takes to help her overcome her condition. Oh, no. I'm gonna be late for tea. Dolores now has moments of severe psychosis. She loses contact with reality for long periods of time. She sometimes forgets where she is or even the fact that she has to wear clothes. She keeps on scratching her nails or banging her head on doors. The other day she even accused me of trying to poison her. I'm on the edge. I don't think I can take much more of this. I now fear for the baby. She has become obsessed with him. She says she can always hear him cry over the baby monitor, even when it's off. Once she threw a doll away, realizing it wasn't the baby. I am horrified at the idea that she might do the same to the baby, thinking she's holding a doll. Dolores' symptoms are aggravating. Doctors tell me it's become very hard to pinpoint the exact disorder. They tell me she's got symptoms of schizophrenia, bipolar disorder, psychosis, dementia, and more. I <sighs> don't know what to do anymore. It feels like the treatments are only making things worse.
Bir gün kocası ona çay yaparken paranoyak bir şekilde George'un onu fare zehriyle öldürmeye çalıştığını sanarak ona saldırıyor ve tam 7 bıçakla kocasını öldürüyor. Kadının anıları arasında gezerken kocasının cansız bedenini de buluyoruz ve eksik olan bıçağı bulup yerleştirerek bölümün sonuna ilerliyoruz. Dolores daha sonra yaptığı şey için pişmanlık duyuyor ve kocasının ölümünden kendisini suçlayıp daha fazla dayanamıyor ve kendi canına kıyıyor. Kaseye bırakacağımız ikinci eşyamızı ve ihmalkarlık ismindeki kaseti de aldıktan sonra son kurbanımıza geçiyoruz. Son kurbana geçmeden önce tüm bu olaylara şahit olan ve evin içinde bir terslik olduğunu düşünen komşumuzdan bahsetmek istiyorum. Hatırlarsınız, kendisi oyunun başında bizi arayıp bizim için endişelendiğini söylemişti. Evin içinde dolaşırken bazen çizgi roman sayfalarına denk geliyoruz ve hepsini toplarsak The Neighbors yani Komşular ismindeki çizgi romanda kadının tüm hikayesini bulabiliyoruz. İlk olarak Lucy'nin ölümüne tanık oluyor. Küçük kızın annesi çığlıklar içerisinde kızının cesedine ulaşmaya çalışırken polis memurları onu sakinleştirmeye çalışarak size bir sandalye ve bir bardak su verelim diyor. Burada polislerin bile içinde uyuşturucu maddelerin de olduğu sudan içirmeye çalışmaları biraz şüpheli. Daha sonra aynı polis memuru yanındaki CIA ajanına benzeyen adamla birlikte Rose'un kapısını çalıyor. Bölgenin incelemede olduğunu ve evinde kalması gerektiğini söylüyor. Kadın Lucy ve ailesine ne olduğunu sorsa da yalnızca bunun çok gizli bir bilgi olduğu cevabını alıyor. Daha sonra onu musluktan su içerken görüyoruz. 62 yılında geçen bu sahnede su içerken yeni taşınan komşularını görüyor. Evde bir terslik olduğundan şüphelenen Rose, komşularını arayıp onları uyarmak istese de kocası kızarak engel oluyor ve artık yemek yapma saatinin geldiğini söylüyor. Hikayemize geri dönelim.
1970 yılında evde yaşayan Rakan bir Amerikan futbolu oyuncusu. Sporcunun anılarına dalıyoruz ve evinde kendi başınayken sanki onu izleyen birileri varmış gibi konuşmaya başlayan ve daima üzerinde gözler olduğunu hisseden skopofobiye sahip bir adam olduğunu görüyoruz. Bölüm boyunca onu izliyoruz ve yaşadıklarını görüyoruz. Evinde silahla boşluğa ateş ettikten sonra komşusu Rose onu şikayet ediyor. Uzun yıllar boyunca bu evde yaşananlara şahit oluyor ve onun da sonu hiç iyi bitmiyor. Bölümün sonunda ondan da bahsediyorum. Rose adamın zaman zaman bağırıp çağırdığından, kendi kendine konuştuğundan ve iyi olmadığından bahsediyor. Ardından adamı hastaneye kaldırıp üzerinde deneyler yapıyorlar. Rakan'ın iddiasına göre hep gözü olmayan insansı bir varlık onu izliyor ve kim olduğu bilinmeyen şeytani güçler de zihnini kontrol etmeye çalışıyor. Ama kendisinin iradesi yeterince kuvvetli olduğu için bu varlıklara bir süre karşı koyabiliyor. Hastanedekilerin de işin bir parçası olduğunu düşünerek kendisini camdan aşağı bırakıyor ve iki bacağı da kırılıyor. Bölüm boyunca hem o gözsüz yaratıklar tarafından hem de sakat adam tarafından defalarca kovalanıyoruz ve bence bu kovalama sahneleri jumpscare sahnelerinden daha heyecanlı geçiyor. Her yerde bizi izleyen gözler görüyoruz ve onları yok ederek kilitli kapıları açabiliyoruz. Rakan'ın kaldığı hastanede geçen onca kovalamacadan sonra tedavi adı altında gördüğü işkenceleri izliyoruz. Bir yerden sonra Rakan'ın agresif tavırları azalıyor ve doktorlar iyileşmekte olduğunu söyleyerek onu serbest bırakacaklarını anlatıyorlar.
So, Rakan, right? I'm here with good news. Based on your behavior and recovery in the past few months, you'll be ready to leave and go home. There are just a few technicalities that need to be taken care of, but this will just take a couple days. I'll get back to you soon.
En sonunda her şeyi çözdüğünü söyleyen Rakan'ı bir odaya bırakıyorlar. Rakan ona bunu yapanları bitirecek güce sahip olduğunu söylüyor ve kapıda aynı çizgi romandaki CIA çalışanı tiplemesindeki adama benzeyen biri beliriyor. Ardından Rakan'ı orada bırakarak acılar içinde çürümeye mahkum bırakıyorlar. Bölüm burada bitiyor ve hapishane ismindeki 3. kasetimizi alıyoruz. Ve son olarak 85 yılında evde yaşayan ve ailesiyle problemler yaşayan Dwayne'e geliyoruz. Dwayne'in bazı mental problemleri var ve içki ve ilaçlarla kendini daha da hasta ediyor. Hazreti İsa mabedinin olduğu yerde 3 kasenin yanında bir de 7 parçadan oluşan bir bölüm var. Evin içinde bulmamız gereken 7 adet video kaset var. 3 kaseti diğer kurbanların bölümlerini tamamlayarak almıştık. Kalan kasetleri evin bazı yerlerinde buluyoruz. Her bir kaset bizi başka bir sekansa sokuyor ve orada kendimizle yüzleşiyoruz. Oynattığımızda her birinde karımızın ya da çocuklarımızın görüntülerin yanında bir de evin bazı bölümlerini görüyoruz. Ve gidip baktığımızda Dwayne ve ailesi hakkında daha fazla bilgi öğrendiğimiz bölümler açılıyor. Bağımlılık kasetinde bira kutularıyla dolu bir yatak görüyoruz. Ardından veba maskeli bir adam bizimle konuşuyor ve alkol problemimizden bahsediyor. Gördüğümüz şeylerden kaçmak için bize defalarca içkimizden yudumlamamızı söylüyor. En sonunda kafayı dikip son yudumu alıyoruz ve masada bir cam parçası beliriyor. Böylelikle 7 parçanın ilkini almış oluyoruz. Açgözlülük kasetinde Dwayne üzerinde kanla umurunda değil yazılmış bir sözleşmeye imza atıyor.
Umursamıyor. Yaptıkları şeyden dolayı insanların, hatta küçük çocukların canına mal olduklarını umursamadan imzayı atıyor. Ve sonra göz olmayan insanların arasında yürüyüp ölmüş bir kuş görüyor. Üzerinde göz şeklindeki cam parçayı buluyor. Parçalar birleştiğinde maskeye benzer bir şekil oluşturuyor. Gurur kasetinde kendimizi bir laboratuvarda buluyoruz. Etrafta bilgisayarlar ve bazı belgeler var. Burası çalıştığımız yer. Duvarda asılı duran bir listede adımızı rahatlıkla görebiliyoruz. Ayrıca yanında sentetik bir uyuşturucu maddesi olan LSD'nin kimyasal formülü bulunuyor. Ve bu da kullandıkları malzemelerde bağımlılık yapıcı maddelerin olduğunun da bir kanıtı. İhmal kasetinde bir süpermarketteyiz. Anons olarak biraların indirime girdiği söyleniyor ve onlarca bira alarak reyonların arasında ilerliyoruz. Ses gitgide yavaşlıyor ve biranın ne kadar iyi bir içecek olduğunu, ruhumuzdaki boşluğu doldurabileceğini anlatıyor. En sonunda eve geliyoruz ve son yıllarımızda yaptığımız gibi televizyonun karşısına geçip ailemizle hiç konuşmadan sadece içiyoruz. Kızımız babasını istiyor. Eskisi gibi onunla vakit geçirmek istiyor. Bizimle konuşmak istiyor. Onu umursamıyoruz ve içmeye devam ediyoruz. Karımız bizimle konuşuyor. Neden böyle yaptığımızı ve kötü durumda olduğumuzu söylüyor. Onları umursamıyoruz ve içmeye devam ediyoruz. Ta ki boğazımıza takılan cam parçasını kanlarla birlikte kusana kadar devam ediyoruz. Böylelikle üçüncü parçayı almış oluyoruz. Umursamazlık kasetinde tonlarca bira kutusunun üzerinden geçerek kilitli bir kapıya ulaşıyoruz. Her bir kilidi açmak için bir hap yutuyoruz. Tüm hapları bitirdiğimizde kapıyı açmaya çalışıyoruz ama kilitler tekrar asılıyor. Ardından odada her yerde kapılar oluşuyor. Tüm kapıları tek tek açtığımızda bilinçaltımızdaki bir çeşit dünyaya ulaşıyoruz. Gözsüz insanlar acı çekiyor. Kimisi alkol içerek televizyon izliyor, kimisi defalarca kafasını sıkmasına rağmen tekrar tekrar ayağa kalkıyor. En sonunda bir deniz fenerine ulaşıyoruz ve içeride yine veba maskeli adamla konuşuyoruz. Bize yukarı çıkmamızı ve yarattığımız eserimizle yüzleşmemiz gerektiğini söylüyor. Yukarıda çok sevdiğimiz karımızla olan bir fotoğrafımızı buluyoruz. İnceledikten sonra masada yanan mumu söndürüyoruz ve bize doğru bir hap kutusunun yuvarlandığını görüyoruz. İlaç şişesinin üzerinde yazan etken maddesi klorpromazin, alkolle karıştırıldığında özellikle olumsuz etkilere sahip. Bir de ilacı yazan doktorun adını görüyoruz. Andrew Smith. Bu adı daha önce laboratuvar bölümündeki listede görmüştük. Kendisi aynı zamanda Dwayne'in çalışma arkadaşı. Muhtemelen amaçları da Raka'nın kaldığı hastanedeki Doktor Smith'le aynı. Karımız bizimle konuşuyor ve halimizin iyi olmadığından bahsediyor. Ardından bir anda sesi değişiyor ve zihnimizdeki karımızın bizim hakkında olan düşünceleri paranoyalarla birlikte ortaya çıkıyor.
Us? What do you want to run from so bad that you drug yourself every day? Do you want to die, Dwayne?
I could help you with that, you know. I'm only with you because you have money. It's probably blood money, but I don't care. I don't care about you. If you want to die, I'll happily oblige. Do you want a rope? Want me to kick the bucket? Life would be so much easier without your mopey face around, you delusional fuck. Want me to stab you with 7 knives? Want me to rip the jaw off your ugly face? How about I break both your legs and leave you to rot in a cellar? You're a disgrace. People despise you. I despise you. Your children despise you. You're horrifying. You should die. You know what? Forget it. I don't want to help
Onu ve çocuklarımızı görüyoruz. Aramızda siyah bir gölge var. Bizden nefret ettiklerini ve bizi hiç sevmediklerini düşünüyoruz. Ve cehenneme doğru düşüyoruz. Gözümüzü açtığımızda odadaki sandalyenin üzerinden cam parçasını alıyoruz. Hapishane isimli kasette karanlık ve dar bir koridorda vücudu tamamen oyunun başında uyandığımız yerde bulunan siyah maddeyle kaplı kişiden kaçarak tek tek duvarların arkasındaki bölmeleri buluyoruz. Ve en sonunda çıkışa ulaşarak maskenin parçasını alıyoruz. Ve son olarak ızdırap kasetinde devasa boruların ve makinelerin olduğu bir su arıtma tesisine ulaşıyoruz. Burası bağlı olduğumuz şirkete ait. Kilitli kapılardan geçmek için Lewis Taylor adındaki bir çalışanın kartını buluyoruz. Ve sonunda siyah maddeyle ve borularla kaplı bir havuzun ortasındaki bir kuyuya ulaşıyoruz. Havuzun içinde onlarca ceset yüzüyor. Bu olayların hepsi bizim ve çalıştığımız şirketin su arıtma projesi altında insanlara verdiği maddelerin sonucu. Bunun sorumlusu biziz. Daha sonra önceki kasettekine benzer birisi kuyudan çıkıp bizi içeri çekiyor ve aynı odada yine siyah maddenin üzerinde uyanıyoruz. Bu madde muhtemelen arıtma tesisindeki içme suyunu arıtmak yerine zehirle lekeleyen çalışanların pişmanlıklarını ve günahlarını temsil ediyor. Bölüm içinde kartını kullandığımız Lewis Taylor karakteri de aslında evde yaşamış ve bu olaylardan etkilenmiş birisi. Oyun içindeki çizgi romanda ona dair olayları da görüyoruz. Oyunda onun hayatıyla ilgili bir bölümü oynamamamızın nedeni ise o aslında tam olarak bizim yaptığımız hatalardan dolayı acı çeken bir karakter değil. O da işin içinde ve kendisi de suçlu. Onun aksine diğer karakterler tamamen bu projenin etkisinde bunları yaşadılar. Lucy bir canavarla konuşmuyordu. Muhtemelen içtiği sudaki maddeler nedeniyle halüsinasyon görüyordu. Daha sonra doktora gidip aldığı iğneler de bu yapılan deneylerin bir parçasıydı. Dolores'in zaten yaşlılığından dolayı belli başlı hastalıklara sahip olması normaldi. Ama onu daha kötü yapan şey doktorların yazdığı ilaçlardı. Sonunda iyice paranoyaklaşmasına ve hem kocasının hem de kendisinin canını almasına sebep oldu. Rakansa bir şeylerin ters gittiğini biliyordu.
Her ne kadar halüsinasyonlar görüp sürekli izlendiğini düşünse de bunun bir deney olduğunu ve arkasındaki gücü çözmek üzereydi. Lakin hastanede gördüğü işkenceler ve deneylerin üzerine bir hücreye kapatılarak muhtemelen ölene kadar deneylere maruz kaldı. Bu çığlıklar da deneyler sırasında çektiği acının çığlıkları. Üstelik bu anlattığım deneyler ve ilaçlar da maalesef aslında gerçek. 1950'li yıllarda CIA tarafından insanların zihinlerini kontrol etmenin mümkün olup olmadığını anlamak için bir proje başlatıldı. MK Ultra projesi olarak bilinen bu deneylerde insanlara istediklerini yaptırmak için onlara hipnoz yöntemleri uyguladı. Duygusal deneyler yaparak mentallerini zayıflattı. Hatta halüsinojenik özelliği olan sentetik bir uyuşturucu maddesi olan LSD gibi kimyasal maddeler vererek bir sürü yasa dışı deneyler yaptığı biliniyor. Denek olarak mahkumlar, ilaç bağımlıları ve zihinsel hastalığı olan insanları seçerek deneyleri gizli tutmak için onlara şantaj yapan bu projede insanlara istediğini yaptırma ve sorgu sırasında doğruları söyletme gibi amaçların yanı sıra dürüstlük hapı gibi bazı ilaçlar da üretilmeye çalışılsa da deneylerde sözlü ve fiziksel istismarlar da yapılıyordu ve sorgu sırasında işkence yöntemi olarak kullanılıyordu. İnsanlar zorla tutuluyordu. Önceden sağlıklı ve iyi olan deneklerde sonradan zihinsel rahatsızlıklar ortaya çıkıyordu. Projede bulunan bir görevli daha sonra bir açıklama yaptı. Deneylerde bize karşı koyamayacak herkesi kullandık diye. 1967 yılında MK Ultra projesi tamamen ortadan kalktı ve yok edilen binlerce dosyadan geriye kalanında sadece bu bilgileri elde edebiliyoruz. Bu kadar kısıtlı belgeden öğrendiğimiz bilgiler bile böyle cani ve acımasız duyuluyorken yok edilen belgelerde kim bilir neler saklıydı. Oyunun sonuna gelecek olursak, 7 parçayı da topladığımızda maske tamamlanıyor ve taktığımızda bu işkenceden kurtuluyoruz. Geri dönüp eve baktığımızda ev gayet normal duruyor. Artık günümüzdeyiz. Paranormal olaylar yok ve çekmemiz gereken bir günah kalmadı. Alt katta aslında orada kapı olmaması gereken bir yerden geçerek beyaz bir ışığa ulaşıyoruz. Biraz ilerlediğimizde ise ışığın diğer tarafında bizi bekleyen ailemizi görüyoruz. Daha sonra cenneti andıran bir manzara eşliğinde yazılar akmaya başlıyor ve karakterimizin artık kurtulduğunu anlıyoruz. Bunun dışında oyunun bir sonu daha var. Eğer oyunun bir yerinde pes edip de kasetlerin ve maske parçalarının hepsini bulmazsak alt katta oyunun en başında ailemizi öldürdüğümüz yere benzeyen bir odaya gidiyoruz. Masada bir silah var ve içinde tam 6 tane kurşun var. Silahı alıp kafamıza sıkarsak ölüyoruz ama tekrar oyunun başındaki gibi evde uyanıyoruz. Aşağı inip tekrar baktığımızda silahtan bir kurşun eksilmiş oluyor. Bu şekilde geri dönüp bu olayı 6 defa tekrar edersek en sonunda silahta kurşun kalmıyor ve bu sefer gerçekten bizim için bir kurtuluş şansı kalmıyor. Başı gözükmeyen uçsuz bucaksız bir kuyunun içinde uyanıyoruz ve buraya hapsediliyoruz. Ne tarafa gidersek gidelim duvarlara asla yaklaşamıyoruz. İlerlediğimizi sansak da aslında olduğumuz yerde kalıyoruz ve sonsuza kadar bu boşlukta sıkışıyoruz.
Bir korku oyunundan bu kadar düşünülmüş ve derin bir hikaye çıkmasını beklemiyordum açıkçası. Oynarken hem çok korktum hem çok eğlendim. Bazı takıldığım yerlerde çözüme internetten baksam da çok zorlandım. Oyunu o konuda biraz zor yapmışlar. Aynı zamanda oyunu tek seferde yayında bitirdik. Birkaç izlediğimiz video ve yaptığımız muhabbetle birlikte tam 12 saat sürdü. Beni Kick'ten takip etmeyi unutmayın. Ayrıca videoyu beğendiyseniz kanala abone olarak ve beğenerek desteklerinizi gösterebilirsiniz. Oynamamı, incelememi veya hikayesini çekmemi istediğiniz oyunları da yorumlara yazabilirsiniz. Tüm yorumlara tek tek bakıyorum. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.